Arkadaşlar merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir pazar gününde sizlere Fenerbahçe'mizin son durumunu, yönetimin bakış açısını, transferde neler yapmamız gerektiğini, ayrılması muhtemel oyuncuları ve olası Kerem Aktürkoğlu transferi ile ilgili düşüncelerimizi aktarmaya çalışacağım. Öncelikle yönetimle başlayalım. Sayın yönetim, siz acaba ne düşünüyorsunuz? Bu seneye nasıl girmeyi hedefliyorsunuz? Ve sizin yönetim olarak, başkan olarak bakış açınız nedir? 7 senedir başarısızlıklarla beraber geçen senelerden sonra yine bu sene görüyoruz ki bir önceki Feyenoord maçında sadece bir transferin ilk 11'de olması, Feyenoord maçından sonra hiçbir hareketin olmaması, yani o maçı kaybettik. Salı günü bir maçımız var. Yani şurada bir gün, bir gün sonra diğer günü saymayın, maç günü zaten. Hiçbir hareketin olmaması, Fenerbahçe'nin böyle bağıra bağıra gerekli olan bölgelere takviye yapılmaması, bunlarla ilgili ne yapacaksınız? Siz ne istiyorsunuz? Ne hedefliyorsunuz? Bugün bakıyorum, sabah kalktığımda gece Jankovic haberi yapılmış. Yani bizim için gerekli oyuncu Jankovic mi sizce? Yani elzem olan Jankovic midir? Siz bize dalga mı geçiyorsunuz? Bizim aklımızla mı oynamak istiyorsunuz? Ne yapmak istiyorsunuz siz? Gerçekten anlamakta güçlük çekiyorum. Ya bu kadar kötü yönetim olamaz ya. Bu kadar kötü hareket edilmez. Bu kadar plansız olur mu ya? Bu kadar plansız yaşanır mı? Hoca oyuncu istiyor. Hareket yok. Taraftar istiyor. Hareket yok. Maçlarda kaybediyoruz. Yani hadi hiçbir şey anlamadın. Maçtasın, görüyorsun. Ona rağmen bir hareket yok. E sen ne diyor koltuktasın? Sen ne yapmak istiyorsun? Yani Fenerbahçe'mizin o kadar elzem bölgelere transfer lazımken siz Jankovic'le mi görüşüyorsunuz? Bakıyorum yandaş gazetecilerde de işte onu alacak, kiralayacak, parlatacak, yeni Modric olacak falan filan. Daha adam 23 yaşına gelmiş, bir tane milli takım maçı yok ya. Yani koca Hırvat, yani Hırvatistan'da hiç görülmemiş. Siz mi böyle keşfettiniz? Gerçekten bizim aklımıza dalga geçiyorsunuz. Artık aklınızı başınıza alın. Ya lig başladı. İlk haftadan gördük. Daha ilk haftadan. Rakibimizin maçını izledik. Yani siz bu kadrolarla mı onlarla mücadele edeceksiniz?
Veya kimle mücadele edeceksek bu kadrolarla mı edeceğiz? Ya biz sahada güçlü olmalıyız. Biz bunu daha önce de söyledik. Sahada biz çok güçlü olmalıyız. Öncelikle biz rakibimizden, herkesten sahada çok güçlü olmalıyız. Zaten sen sahada güçlü değilsen böyle Atalar, Üsküdar'ı sürekli geçiyor. Sen savaşamıyorsun saha dışında sürekli basın açıklaması, işte röportaj, şu şöyle yaptı, bu böyle yaptı. Ya kardeşim sahada sonuç alamazsan bunların hiçbir önemi yok. 7 senedir bunu göremiyor musun sen? Hala nelerle uğraşıyorsunuz? Hala nelerle uğraşıyorsunuz? Ya ben geçen videomda da söyledim. Ya bu yönetim bu hareketleriyle eğer gidemiyorsa, bunu biz gönderemiyorsak bize yazıklar olsun. Biz başarıyı falan hak etmiyoruz. Hak etmiyoruz. 7 senedir başarısız bir başkan bu kulübün hala başındaysa kimse başarıyı falan hak etmiyor. Başarısız insan gider. Herkes her işi başaramaz. Bunu ben kabul ediyorum. Herkes her şeyi yapamaz. Gelirsin, yapmaya çalışırsın, yapamadın mı? Gidersin. Sen gitmiyorsan biz göndereceğiz. Onu da yapamıyoruz. Yani yazık günah gerçekten. Böyle olmaz. Böyle biz başarıyı falan yakalayamayız. Böyle başarılı falan olma şansımız yok bizim. Sıfır. Hayalciliğe gerek yok. Geçen sene ya şu olsaydı bak göreceksin şampiyon olacağız. Şöyle olamazsın. Olamazsın. Hele bu kadro yapısıyla asla olamazsın. Mourinho'yu git, Guardiola'yı getir, Jürgen Klopp'u getir, yine olamazsın. Sen sahada hem psikolojik hem oyuncu kalitesiyle kesinlikle güçlü olacaksın. Biz 20 sene rakibimize Kadıköy'de maç kaybetmedik. Nasıl oldu bu? Öncelikle güçlü kadrolarla her maçı kazanıyorduk zaten biz. Sonra sonra ne oldu? Yani iyi kadromuz olmasa bile ya biz kazanamıyoruz. O psikolojiye geliyordu. Sen hiçbir şekilde bu psikolojik ortamı bile yaratamıyorsun ki. 7 senedir hiç yaratamadın. Hiç sıfır. Aklını başına al. Git Fenerbahçe'nin önceliklerini bu takıma kazandır. Gelelim gerekli bölgelere. Nerelere transfer gerekiyor? Bence bir numara kaleci. Mutlaka Fenerbahçe kaleci ihtiyaç. Yani kaleci ihtiyacı var, alacak. Yine söylüyorum, İrfan Can iyi niyetli olabilir. İyi bir Fenerbahçeli de olabilir. Çoğu girdiği maçlarda iyi performanslı gösterdi ama ortalama bir kaleci. Bizim için ancak yedek kaleci olur.
Fenerbahçe kalecisi, birinci kalecisi öyle bir kaleci olacak ki gerisindekiler onu zaten kesmeyi hayal edemeyecek. Ben onun arkasındayım deyip kabul edecek. Ona göre çalışacak. Bana fırsat geldi mi en iyisini yapacağım diyecek. Fenerbahçe'nin kalecisi tartışmasız bir isim olacak. Böyle gözü kapalı herkes o ismi yazacak. Yazacak. Maliyet mi? Çok maliyet değil. Görüyoruz çıkan haberleri. Bakın Ederson'la rakibimizle ilgilendiği söyleniyor. 10-15 milyon arası bir bonservis istiyor. Gayet yaşı da makul bence. Ayağı da iyi. Üst seviye oynamış. Giderseniz maaşta anlaşırsınız. Kaleciyi getirirsiniz. Onu getiremiyorsanız genç potansiyel ama iyi olduğunu düşündüğünüz bir kaleci bulursunuz. Ki onları bulmak çok zor. Çünkü mesela Chevalier geçen sene Lille kalesinde de bizim maçlarda çok iyi performans gösterdi. Bakın 40 milyona Paris Saint Germain'e transfer. Öyle bir şey yapabiliyorsanız çok iyi. Ama ben sizin yapacağınızı düşünmüyorum. O yüzden Fenerbahçe tartışmasız bir isme gidecek. Alisson mu olur, Ederson mu olur, David De Gea'yı mi alırsın, ne bileyim yani. Gider Courtois'ı mı çekersin? O biraz hayalcilik olur da yani olması muhtemelen bu kaleci pazarında üst seviye kalecilerden birini getireceksin. Fenerbahçe kalecisini koyacaksın. İki tane lazım. Orta saha. Böyle bağıra bağıra lazım. Orta saha. Ve bizim başarısızlıklarımızın en büyük nedeni biz 7 senedir, geri kalan 4 senede de orta sahayı hiçbir zaman çok iyi bir orta saha üçlüsü oluşturamadık. Hatırlayın, bu yönetimden önce son ikinci yol bitirdiğimiz zaman Aykut Hoca'nın zamanı, orta sahamızda Josef Giuliano vardı. Yanında Mehmet Topal oynuyordu. İşte farklı oyuncularla değerlendirilmişti ama o orta saha bile yani sağlamlığıyla bak o kadro yapısı, kanatları iyi değil. Yani sağ bek, sol sağ, yani sağ açımız Dirar, sağ bek Isla, yani kadro kalitemizin çok iyi olmamasına rağmen şampiyondan daha fazla gol atmış. Ligde çok küçük farkla ikinci bitirmiş. Hatta evimizde bir derbi maçı vardı. 0-0 biten o maçı kazansaydık şampiyonduk zaten biz. Yani o kadronun orta saha yapısı bile yani sağlam bir orta saha yapısıyla şampiyonluğu oynamıştı. O kadar elzem. Yani diğer tarafların çok iyi olmasa dahi orta sahanın iyi olduğunda sen bir seviye çıkabiliyorsun. Eğer ki orta sahanla beraber diğer bölgeleri de düzgün bir şekilde ayarlayabiliyorsan sen zaten üst seviye futbol oynayan şampiyonlukta en büyük adaylardan biri oluyorsun. Ya o yüzden orta saha çok önemli. Çok önemli. İki tane adam lazım. Bana göre iki tane adam lazım. Bir tane 6-8. 6-8 ben çok böyle 6 numara 8-10 gibi değil de hep böyle oyuncuların, tempolu oyuncuların böyle iki ceza sahasına giden gelen tempolu hızlı oyuncuları seviyorum mesela. Yani böyle sadece 6 böyle mesela nasıl anlatayım onu? Böyle Hakan Çalhanoğlu gibi, işte Amrabat gibi böyle durağan, ayağı iyi olan, sadece böyle oynayan, böyle kısa kısa paslarla işte uzun topları atan ama durağan bir oyuncu gibi bir 6 numara da sevmiyorum. Bence bir şampiyon olan takımın iki tane böyle tempolu, iki ceza sahasında gidip gelebilen oyuncuya ihtiyacı var. Böyle sağlam duracak, tempolu olacak, oyuna sertlik katacak. Baskı yaptığında ön tarafa gidip top çalıp onu da oynayacak. Geriye koşuları da böyle hızlı olacak. Yani oyuna tempo katacak. Fenerbahçe'nin öyle bir oyuncuya ihtiyacı var. Örnek Bissouma. Örnek Fran Anguissa. Örnek daha bize de ilk golü atan Fenerbahçe maçında Timber. Timber maçta gördük. Hele bir pozisyon vardı böyle 4 kişi arasında oradan bile topu çıkardı. Yani sağlam, top çalan, oyuna fizik kalite katan, oyuna tempo katan bir oyuncuya ihtiyacımız var. Bir oyuncu çekeceksiniz. Bunun parası 20 mi? 20, 15 mi? 15, 25 mi? 25. Çok önemli. Vereceksin, alacaksın. Neden vermelisin? Ve gidecek oyuncularla beraber bizim transfer maliyetimiz ne olabilir? Gidecek oyuncularla beraber nasıl bir transfer dönemi geçirmeliyiz onu da anlatacağım. Bir orta saha kazandıracaksın. Yanına Fred'i değerlendirirsin. Fred'den çıkabilirsin. İşte Arabistan pazarında yerine başka birini ekleyebilirsin. O zaman Szymański'yi kadro tutabilirsin. Gerekirse orada değerlendirirsin. İsmail'i kadro tutarsın, orada değerlendirirsin. Yani Fred bile çok elzem değil gerçekten. Yani Fred evet olduğunda oynar. Yanında iyi oyuncular olduğunda katkı da verir. Ama temposu düşmüş. Nasıl değerlendirebiliriz? Koşan bir 6-8 oyuncu, iyi koşan, iyi mücadele eden bir oyuncuyla beraber Fred'i oyuncu kurucu da kullanabilirsin. Fred çok da iyi oyun kurar. Gelir böyle kısa kısa verir hemen gider. Top böyle çıkarmadan sana yardımcı olur. Değil, illa böyle hani 8 olsun sadece ileride oynasın. İşte iki ceza sahasında çok gidip gelsin demezsen kurucu oynatırsın. Daha iyi tempolu iki oyuncuyla beraber onu tamamlarsın. O zaman da katkı sağlayabilir. Ama mutlaka ama mutlaka çok tempolu, oyuna fizik kalite katan bir oyuncuyla anlaşacaksınız. 3'e 5'e bakmayacaksınız. Bissouma 15 milyonsa daha ne olacak yani adam sana 5 milyona mı versin? Gideceksin alacaksın. Gideceksin alacaksın. Fran Anguissa ile anlaşacaksın. Bonservisi yoksa maaşını iyi vereceksin. Bir şekilde o paketi sağlayacaksın. Diğer orta saha oyuncusu nasıl olmalı? Diğer orta saha oyuncusu daha hücuma dönük olmalı. Yine tempolu olacak. Oyuna akıl da katacak. Yani Szymański'nin sana yapamadıklarını yapacak. Evet orada Talisca var. Talisca'yı şöyle değerlendirebilirsin. İkinci forvet olarak oyuna atarsın. İç sahada Talisca ile başlarsın. Önde baskı kurarsın. İki tane tempolu orta saha koyarsın. Ön tarafı rahatlatırsın. Talisca'dan yararlanırsın. Ama mutlaka ama mutlaka oraya da iyi bir oyuncu gelmesi gerekiyor bana göre.
Bana göre oraya da yani 8-10 karışımı oyuna tempo katan, oyuna akıl koyabilen, biraz daha driplik özelliği de olan. Mesela ben Paulo Dybala'yı severim. Mesela Paulo Dybala hem oyun adam geçer, hem şutu vardır, hem oyuna akıl katar. Mesela Joao Felix. Joao Felix aslında mesela Al Nassr'la anlaştı. Eğer ki boş kalsaydı pazarda ben bir 10 numara özellikle Joao Felix'i değerlendirdim. Çünkü dikine, golü düşünen, kaleye giden, kontralara sana fark yaratabilecek bir oyuncuydu. Mesela çok her takımda çok tutmadı. Her takımda çok performans göstermedi ama hem bizim lig kalitemizle beraber hem de oyunu hız katmayla beraber mesela Joao Felix bence bizim için çok iyi bir oyuncu olurdu. Çok farklı bir oyun ortaya çıkabilirdi. Gerisine böyle bir Bissouma'yı koyarsın. Fred'le oynayabilirsin. Fred'le oynamazsın. İsmail'le oynarsın. Oraya rahatlatırsın. Veya işte Szymański'yi orada değerlendirsin. Dersin ki Szymański sen hani akıl koyamıyorsun. Bari top çal. Oyuna böyle tempo kat. Ver git kısa kısa oyna. Hadi orada yararlan. Öyle de yapabilirsin. Gelelim sağ kanat sol kanata. Sol kanat için Kerem ismi geçiyor. Kerem'le anlaşmak üzereyiz. Zaten Kerem Aktürkoğlu transferini de videomuzda anlatacağız. Sol tarafa Kerem'i yazarsak eğer bence de yerinde bir transfer olacak. Çünkü kanatlar skor yükü iyi olmalı. Yani bu ligde belli bir gol sayısını geçmeniz gerekiyor şampiyon olabilmeniz için. Ve şu önemli. Orada oynayan oyuncularınız kritik yerlerde sorumlu kalacaklar. Büyük maçlarda, derbilerde ve Avrupa'nın üst seviye maçlarında gol ve asistler yapacaklar. Mesela Tadic harika. Ben çok beğeniyordum. Akıllı bir oyuncu. Yani oyuna hem aklını katıyordu hem böyle o sahada duruşuyla beraber ama hızlı bir oyuncu değildi. Bence çevresi iyi donatılsaydı o da bize katkı verebilirdi ama Tadic'in mesela Beşiktaş maçında bir penaltı golü var. Bir asisti var. Galatasaray maçında hiçbir şey yok. Trabzon maçında asisti var. Yani ben şundan bahsediyorum. Tadic bence büyük maçlarda etkili olamadı. O yüzden orada alacağımız oyuncular büyük maçlarda etkili olamadı. Mesela Kerem Aktürkoğlu. Evet, Kerem Aktürkoğlu. Bakın derbi maçlarında golü vardır. Atletico'ya, Benfica'ya gitti. İlk Şampiyonlar Ligi maçında Atletico'ya gol attı. Galatasaray'dayken Manchester United'e gol attı. Yani hem Şampiyonlar Ligi seviyesinde hem derbilerde etkili oldu. Bu arada Sporting maçında da ilk yılında Sporting maçında hem de çok kritik bir maçta, evinde oynadığı bir maçta kazansalardı onlar şampiyon olacaklardı. Orada gol atan oyuncuydu. O yüzden sol kanat hem skor yükünü çekecek hem büyük maçlarda etkili olacak. Kerem de bence doğru bir profil. Gelelim sağ kanada. Sağ kanat oyuncusu diyorlar ki Asensio. Asensio kanat değil. Asensio kanat falan değil. Asensio'yu kanada alacaksın, hiç almayın. İrfan'ı oynatın. Aynı şeyleri yaparlar. Yani Asensio oyuna akıl katar ve daha fazlasını yapar. Ceza sahasına girer. Daha fazla gol atabilir. Yani Asensio 20 gol atar. İrfan 15 gole etki eder. Yani 5 gol içinde bu kadar para verilmez. Bence sağ kanat oyuncumuz da hızlı, driblik gücü olan bir oyuncu olmalı. Örneklerle başlayalım. Hemen rakibimizde Hacı Musa. Gördük maçta.
Çekişleri çok iyi mesela. Bir çekiyor böyle, hani öyle bir çekiyor ki hele yani iki oyuncuyu falan oyundan düşürüyor. Topu ayağına aldı mı zaten rakibin geri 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 gidiyor. Hemen sana basamıyor. Çünkü basarsa çabuk geçileceğini biliyor. Bu ne demek oluyor? Sen rakibin üzerine üzerine gittiğinde o da geri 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 kaçtığında sen ne oluyor? Sen geri yaslanıyorsun ve hücuma çıkabiliyorsun. Rakibin geri yaslanıyor. Sen bütün oyuncuların ceza sahasına sokup işte sağ bekinle orta deneyebilirsin. Dribling yapıp orta deneyebilirsin. Dribling yapıp şut çekebilirsin. Birçok aksiyon oluşturabilir. Yani oradaki oyuncu hızlı olacak. Rakibi karşısına alacak. Rakibini böyle geri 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 sürükleyecek. Aynı zamanda da tempolu bir oyuncu. Gördük maçta. Jadon'la bir sürü ikili mücadeleye girdi. Geri dönüşlerde çok kötü değildi bana göre. Yani iyi bir oyuncu. Alınabilir. Kesinlikle alınabilir. Alınması güç bir oyuncu da değil bana göre. Verirsiniz 20-25'i. O adamların maaşları zaten orada 300 bin euro, 500 bin euro. Burada 1,5 versen havada kapar seni de piyasayı bildiği için 2,5'tan aşağı gelmez, o ayrı. Böyle bir oyuncu alabilirsiniz. Zhegrova bir yıl sözleşmesi kaldı. İnanılmaz bir sezon geçirdi. Teklif de almadı. Belli ki yani, çünkü bakıyorum. Dış basında da haber çok çıkmıyor. Bence doğru bir maliyetle kulübü de bırakır. Çok eminim yani kulübü de bırakır. Gidin anlaşın. Bu oyuncuyu katabilirsiniz. Hızlı, dribling yapar, şutu var. Yani siz iki kanadınızı böyle yaparsanız, forvetiniz atletik bir oyuncu zaten. O zaman takımın çehresi tamamen değişecek. Orta sahanızda da böyle bir oyuncu katarsanız siz top sizdeyken ve top rakipteyken iki anlamda da çok tehlikeli bir takım olacaksınız. Sayın Fenerbahçe yönetimi, biraz futboldan anlayın bence. Ben çok futboldan anladığımı bahsetmiyorum. Ama yani sizden daha iyi bildiğimi düşünüyorum. Yani bir takım nasıl olmalı, bir büyük takım nasıl kurulmalı? Bununla ilgili doğru fikirlerim olduğunu düşünüyorum. Siz böyle oyuncular takıma katın. Başarılı zaten olacaksınız. Yani bir sağ kanat oyuncusu kesinlikle sol kanatta benzer özelliklerde olabilir. Yani oyun kurucu olsun, daha yavaş olsun, yok. Oyun kurucu olmasın, daha da yavaş olmasın. Dribling yapsın, rakibi karşısına alsın, geçsin, orta kessin, şut denesin. Oyuna hız katsın, tempo katsın. Kontrolde alıp gitsin, böyle vurup gitsin. Geri koştursun seni bol bol. Böyle bek böyle kolay kolay çıkmasın. Aa bak bu oyuncu ben çıkarsam yetişemem diye düşünsün. Öyle bir oyuncu alacaksınız. Gelelim son forvet. Bence forvet lazım takıma. Yani görüyoruz ki mesela Feyenoord maçında gördük. Ya El Nesyri tamam fizik olarak daha iyi. Şöyle böyle geçen sene iyi goller attı. Tamam. Ya biz kötü oynadığımızda da forvet oyuncumuz bir şeyler yapacak. Hiç top tutamıyor. Sırt dönük oynayamıyor.
Ayakları kötü. O yüzden Jhon Duran'ı aldıysak eğer oraya bir oyuncu daha katacağız. Talisca'dan da yararlanabiliriz. Bu katacağımız oyuncu bence bu iki Talisca'yı da Jhon Duran'ı da beraber oynadığında tamamlamalı. Direkt forvet oynayabilmeli. Gerektiğinde duvara gelip 10 numara gibi oynayabilmeli. İsim mi? Bence Romulo. Bence Romulo. Kesinlikle çok beğeniyorum. Oyuncu özellikleri olarak bence Edin Dzeko'ya biraz benziyor. Fizik olarak da benziyor. Hem derine geliyor bir kere. Pas oyununda var. Bakın çok iyi asist yaptı. Fiziksel olarak hava topunda var. Uzun. Ve çok yavaş değil. Çok yavaş değil. Artı frik atıyor. Bence komple bir oyuncu. Komple bir oyuncu. 15'ler konuşuldu. 18'e çıktı. Fulham alıyordu. Şöyledi böyleydi. Bakın daha henüz hiçbir yere transfer olmadı. Gidin Romulo'yu alın bu takıma. Çok doğru bir transfer olur. Çok doğru bir transfer olur. Çok yerinde bir transfer olur. Hem de ligi tanıyor. Yani böyle cuk oturacak bir transfer. Cuk oturacak bir transfer. En-Nesyri'den çıkabilirseniz Romulo'yu takıma kazandırın. 15 ise 15, 18 ise 18. 3-5 taksit. İşte kiralıkta oyuncu verme. Anlaşırsınız. Siz Fenerbahçe'siniz. Siz bu ligde bir oyuncuyu isterseniz o oyuncuyla anlaşırsınız. Kulübünü de oraya getirirsiniz. Gidin oyuncuya sen Fenerbahçe'ye gelmek ister misin demene bile gerek yok. Biz seni alacağız deyin. Zaten bu yeterli. İkinci bir isim ne olabilir? Alexander Sörloth. Senelerce senelerce uğraştınız. Her takıma yazıldı. Bakın Atletico'da yedek oynamak istiyor çünkü. Ligi tanıyor. Driblik desem var. Fiziksellik desem var. Hız desem var. Komple bir oyuncu. Romulo gibi komple bir oyuncu. Hatta Sörloth daha üst seviye. Zaten oynadığı takımlardan belli. La Liga'da oynadı. Çok iş yaptı. Villarreal'de harika sezon geçirdi. Atletico'ya transfer yaptı. Bir Real Madrid maçı var. 4 gol attı. 25 verirseler bırakacak diyorlar. Eminim 20'ye de bırakırlar. Eminim 20'ye de bırakırlar. Oyuncuyu gelin ikna edin. Türkiye'deki maaşlar, evet Türkiye'ye bir oyuncu niye gelebilir? Niye gelsin o seviyede? Maaşı iyi diye gelecek. Niye? Babanın oğlu mu senin? Yok. Hiç kimsenin değil. Burada daha fazla maaş var. Arabistan'ın bir tık üstü Türkiye. Orada çok maaş var. Bizim ondan bir tık altında maaş var. Lig kalitesi bence bir tık üstünde. İşte Avrupa, Şampiyonlar Ligi, UEFA. İşte Hocan Jose Mourinho falan. İşte böyle ikna edebilirsin. Gelirsin. Dersin ki ben sana şu maaşı veririm. Alırsın. Takıma kazandırırsın. 11 oynar. Yedekten sokar çift forvetin çok iyi olur. Sana psikolojik olarak üstünlük getirir.
Bu oyuncuları da bence kadroya katmalısınız. Maliyet mi? Maliyet belli. Kaleci 10-15 milyon, orta saha 20 milyon, 15 milyon arası neyse. 25 olur, 22 olur. Bir orta sahada alırsın. İşte 10 milyona belki bir transfer yaparsın. Genç atletik bir oyuncu katarsın. O da senin tercihin. Bir tane iyi al da gerisine bakarız. Ya da İsmail'den yararlanırsın. Sağ kanat Kerem ne kadar? 25. Okey tamam 25. Sol kanadı 25. Sağ kanadı 20 artı 3. 25 o da desin 50. Forvet'in 20 mi 25 mi 15 mi? Toplasan 100 milyonla 120 milyon 125 milyon arası bir para. Transfere ayıracağın ücret bu. Gidecek oyunculara bakalım şimdi de. Gitmeli muhtemel oyuncular. Livakovic gitmek istiyor. 5 milyon kazanırız. Diego Carlos'a 3 de ondan kazanalım. Djiku talepleri var. 5 kazanır, 7 kazanır, 8 kazanır. 5 de Djiku'dan kazanırsın. En kötü Amrabat'tan 10 alırsın. En Nesyri 25-30 arası bir para alırsın. İsmail'i koyarsan işte 7-8 İsmail'den alırsın. Olur fırsat gelir 2 orta saniye olur. Szymański'yi satarsın 7-8 ondan alırsın. En kötü ihtimalle 60 milyon, 55 milyonla 70 milyon arasında gelir elde edebilirsin. Hadi 60 milyon gelir elde ettin. 120 milyon para harcadın. 60 milyon euro arada fark var. Bunu da vereceksin kardeşim. Bu da senin bedelin. Bu da başarısızlığın bedeli. Bu da başarısızlığın bedeli. Eğer iyi bir takım kurmak istiyorsan bu parayı vereceksin. Bak rakibin 75 milyon oyuncu aldı. 75 milyona gerek yok. Bak elinden doğru oyuncuları çıkar. Doğru oyuncuları bu takıma kat. Bu dediğim oyunculardan bir tanesini sen bu takıma kat. Bu takım kötü oynasın. Şampiyonluğa oynamasın. Bu takım rakibinden daha düşük olsun. Ben bir daha futbol konuşmayacağım. Bu kadar da eminim yani. Sen bu dediğim oyunculardan bir tanesini kat. Kaleciye Ederson'u getir. Orta sahaya Bissouma'yı getir. Veya Timber'ı getir. Sol kanata Kerem'i getir. Sağ kanata Zhegrova'yı getir. Hacı Musa'yı getir. Forvet'e Sörloth ve Romulo'dan birini getir. Sen getir. Bak bakalım biz nasıl oyun oynayacağız. Bak bakalım biz nasıl oyun oynayacağız. Forvet arkası mı? Dedik ya bir forvet arkası, orta saha 8-10 karışımı bir oyuncu istiyoruz. Oraya da bakalım sen Brahim Diaz'ı çekebil hadi. Oraya da artık Hakan Safi mi para verecek? Sen mi koyacaksın şöyle mi? Bir de oraya onu getir. Hadi getir bakalım o zaman. Bu takım nasıl oynuyor? Kalende Ederson olsun. Savunma dörtlüm belli. Semedo, Skriniar, Jayden Brown. Bissouma, Fred, Brahim Diaz. Kerem, Zhegrova, John Duran. Nasıl bir takım olur bu? Nasıl bir takım olur bu? Oyuna tempo desen tempo katar.
Hız desen deli gibi hız katar. Top sendeyken oyunu yıkarsın. İki tane kanat oyuncun var. Dribling yapar, ceza sahasına girer, adam geçer. Forvet akın, forvet arkan yaratıcı. Şutu var, adam geçer. Forvetin fizikli, sırt dönük oynar. Golü düşünür. Orta sahan biri akıllı, biri tempolu. Hatta Bissouma yanına da Timber'ı yapalım. Sağlam, taş gibi. Tempo desen tempo, sertlik desen sertlik, hız desen hız. Ya defansa top bile getirmezler ya. Hadi diyelim geldi. Hadi diyelim geldi. Kontraya çıkacaksın. Şu ileri dörtlüğüne bak sen. Kerem soldan uçar, sağdan Zhegrova gider. Brahim Diaz hızlı, Jhon Duran hızlı. Bissouma katkı verir, Timber katkı verir. Yani her şeyi yaparsın. Top sendeyken de çok tehlikelisin. Top rakibindeyken de çok tehlikelisin. 10 numara takım olursun. Çıkalım bakalım bu kadrolarla derbilere. Hadi sana gelsinler böyle baskı yapsınlar. Çıkalım böyle derbiye. Rakip sahada oynarsın. Rakip sahada oynarsın. Rakip sahadan bile çıkarmazsın istersen. Bekleri böyle kolay kolay sana gelip senin ceza sahasına giremez. Kolay kolay orayı terk edemez. Yani bu ne olur? Sana rakibin seni çok tehdit edemez. Çok iyi bir takım kurabilirsin. Bu senin elinde ve bunu yapacaksın. Gidecek oyuncuları belirleyeceksin. Daha hiç oyuncu satmadın ya. Bir ay kalmış. Bir tane oyuncu satmadın. Gelecek oyuncuları ona göre ayarlayacaksın. Saçma sapan isimlere görüşmeyeceksin. Gelelim Kerem Aktürkoğlu transferine. Son olarak Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu belli ki Fenerbahçe'ye gelmek istiyor. Gerekeni yapacaksınız. Kerem Aktürkoğlu'nu getireceksiniz. Kerem Aktürkoğlu sana senede minimum 20 yazar. Gol asist. Büyük maçlarda iş yapar. Derbilerde iş yapar. Avrupa'da iş yapar. Ceza sahasında ikinci forveti oluşturur. Kontrada sana kolaylık sağlar. Gerektiğinde forvet arkası bile koyarsın. Oyuna tempo anlamında onu bile yapar. Her şeyi yapar. Ben rakibimdeyken beğeniyordum. Bence iyi bir oyuncuydu. Hele ki onların ilk senesinde yani Icardi'ye en çok asist yapan oyuncu oydu. Yani adam zaten hem gol ver hem asist var. Ceza sahasına giriyor. Her şeyi deniyor. Free kick atıyor. Gol vuruşu iyi. Sadece hani kısa kafa topuyla çok şey yok ama gördük ki yani 2-3 tane kafa golü var mesela Benfica'da. Hele bir tanesi var böyle geri geri kaleciden önce falan vuruyor. Yani akıllı, gol bölgesinde akıllı. Sana 20 tane gol asist yazar. Bunu kağıda yazacaksın zaten sen şampiyon olurken. Sol kanadından en az 15, en fazla 20, 25 bekliyorum diyeceksin. Bir gol sayısını tutacaksın. O yüzden Kerem Aktürkoğlu hem takıma gelmek istediğini kulübüne belirtti. Ön elemede oynamadı. Alırsan ön elemede oynatabiliyorsun. Ligi tanıyor. Her şekilde sana çok katkı verecek. Gideceksin. Kerem'i çekeceksin.
İnşallah takımımıza katılır. Kendisi de hiç endişe etmesin. Fenerbahçe ailesi, Fenerbahçe camiası, taraftarı seni zaten bağrına basar. Sen yeter ki sahada o mücadeleyi göster. Bizim için en kritik mücadele şey budur. Yani benim için en kritik şey bu. Ben Fenerbahçe formasını giyen futbolcunun sahada mücadele etmesini isterim. Biz her maçı kazanamayız. Sürekli başarılı olamayabiliriz. Ama Fenerbahçe sporcusu, Fenerbahçe futbolcusu sahaya çıkacak, mücadele verecek, ruhu ortaya koyacak. Bu benim için gerçekten yeterli. Ben bunu istiyorum. Başarı tabii ki istiyorum. Çünkü başarıyı da bunlar getiriyor. Fenerbahçe sporcusu şunu bilecek. Fenerbahçe sporcusu, Fenerbahçe başarılı değilse o günü mahvolur. Haftasını etkiler, aile hayatını etkiler, arkadaş ortamını etkiler, her şeyini etkiler. Yani senin bu forma altında yapacağın şeyler taraftarı çok ve çok bütün hayatını etkiliyor. Ona göre davranacaksın, ona göre mücadele edeceksin. Sen bunu sahada göster, sevgiyi zaten fazlasıyla alırsın. Fazlasıyla alırsın. Fenerbahçe camiası kendinden başka da seven olmayan bir camiadır. O yüzden biz elimizdeki değerimizi asla kimseye yere yedirmeyiz. Sen yeter ki o mücadeleyi o sahada göster. İnşallah gelirsin, inşallah bu takıma katılırsın. Çok iyi bir performans gösterirsin. Özlediğimiz şampiyonlukta pay sahibi olursun. Biz de seni çıkarız. Sonuna kadar savunuruz. Kerem Aktürkoğlu bizim için özeldir deriz. Bizim çocuğumuzdur deriz. Fenerbahçe camiası için çok önemlidir deriz. Sen hiç merak etme. Gel, mücadeleni göster. Sahada gerekeni yap. İnşallah takıma katılırsın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğeni atmayı unutmayın. Kanalıma abone olun. Sizlere daha fazla buluşmak istiyorum. Söylediğim gibi Fenerbahçe'yi her camiada, her platformda, her yerde savunmak istiyorum. Fenerbahçe'yi anlatmak istiyorum. Fenerbahçe taraftar nasıl olmalı? Fenerbahçe takımı, yönetimi nasıl olmalı? Bunları dile getirmek istiyorum. Bir ses olmak istiyorum. Umarım siz de hem beğenilerinizle hem abone olarak bana katkı verirsiniz. Teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler, iyi hafta sonları diliyorum.